Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın İdare Mahkemesi Başkanım, Sayın Baro Başkanım, Sayın Mahkeme Başkanlarım, Sayın Baro Yönetim Kurulu üyelerim, Sayın basın mensuplarımız, sayın katılımcılar, sayın konuklar. iki bin yirmi iki bin yirmi bir Adli Yıl Açılış Töreni'ne hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenklerin sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Çelenklerin sunumu, Denizli Adliyesi adına Cumhuriyet Başsavcılığı Çelengi. Denizli İdari Yargısı adına İdare Mahkemesi Başkanlığı Çelengi. Denizli Avukatları adına Denizli Barosu Başkanlığı Çelengi. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ile şehitlerimiz ve adalete hizmet vererek yaşamını kaybedenlerin anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir adli yıl açılışı çelenk sunma töreni sona ermiştir. iki bin yirmi iki bin yirmi bir adli yılımız kutlu olsun. Arz ederim.